Bu şeyin.
Abi Yavuz kaçta Yavuz? Hangisi? yirmi beş yirmi otuz mu önündeki? Yerdeki.
Gel şeker tamam. Turgay Bey şeker.
Şeker iki tane abi.
İbrahim Kalfaran bizi çek de millet tanısın kalfada kim.
Ya kalfa dediğin inanmazlar da böyle bu böyle iri kalfa mı olur?
Kalfa bu diyeceksin.
Bu da iri kalfa mı olur diyor. Arabistan'a gidiyor. Buraya var mı? Bana bana beyaz. Çaylar. Kalfa çayı içiyorum.
Eyvallah abi.
Tamam mı?
Teşekkür ettim.
Allah afiyet olsun.
Allah Allah, her şey yok lan.
Geriye sigorta attırmış olabilir Ramazan.
Turgay Bey, simit de yer misin?
Ramazan. Yandı çünkü geriye sigorta attırmış olabilir.
Abi geliyorum. Ya, simit de senin dükkanın mahsullerinden mi abi?
Abi simit simit de çok da güzel ya.
Şimdi ikilik koyak.
İki tane iki.
Bir ikilik koyak. Şimdi iki doğru gitsin. Bak abi iki, iki tane iki buçuk olsa olur.
Abi da yirmi var ama. Yirmi şey geliyor, yirmi uzun geliyor. Buradan giden dışarı çıkmış olsa. Buradan giden dışarı çıkmış olsa geliyor.
Baba iki tane iki var.
Yirmiden uzun geliyor iki tane.
Onları ayarla işte. İkilerini ayarla. Bir boyu öyle ayarla.
E, Erancım Riva'ya bekliyorum ben seni.
Sen şu paranın sigortasını bir bak çünkü yandı.
Al al şeye çarptı.
Yanında da sigorta.
Şartel var dışarıda. Vardır abi.
Sigorta takma ya.
Evde evde. Sen kapıyı aç, aç gir yani.
Öyle değil ya, aynı panoda var diyor. Pano dışarıda, dışarıda panoya bak ya.
Ali. Ali çay iç gel.
İleriye bak.
Gel gel bak.
Ali grev yapıyor bugün ya. Madımak grev yaptı o zaman.
Sıfır mı?